Partili Cumhurbaşkanlığı sistemi dedikleri bu ucube sistem, bırakın Türkiye'yi uçurmayı, her geçen gün uçuruma sürüklüyor. Bu sistem yüzünden mutfakta tencere kaynamıyor, pazarda fileler dolmuyor. Bu sistem yüzünden Türkiye'nin borcu büyüyor, geliri azalıyor, çalışanların maaşları kuşa dönüyor. Bu sistem yüzünden anaların evlatları iş bulamıyor. Her gün daha fazla genç ülkesinden umudunu kesiyor. Bu sistem yüzünden yüzler artık gülmüyor. Dertler her geçen gün daha da büyüyor. Bu millet bu ucube sistemi hak etmiyor. Milletimiz sözlerine güvendi, destek verdi. Ama artık damadın yalanları milletin gerçeklerini saklayamıyor. İşte bu yüzden tarlalardan, köylerden bir ses yükseliyor. Dükkanlardan, atölyelerden bir ses yükseliyor. Mahallelerden, sokaklardan bir ses yükseliyor. Karış karış gezdiğim Anadolu'dan, Türkiye'nin dört bir yanından bir ses yükseliyor. Duyuyor musunuz? Millet bizi çağırıyor. Millet bizi çağırıyor.